Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber espriler yapacağız. Burada tam on tane espri var. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada çok zorlu olacak. Siz de videoyu izlerken gülmemeye çalışın, tamam mı? Ben mafya babasıyım. Çünkü oğlumun adı Mafya. Sinemada on dakika ara dedi. Aradım aradım açmadı. Geçen gün geçmiş günlerimi aradım ama meşguldü. Almanya'da Almanlar, Sakarya'da Sakarlar yaşar. Ben kahve içiyorum, Nilgün Yeşilçay. <laughs> Sen kamyonu al, Leonardo da Vinci. Top ağlar da ben ağlamaz mıyım? <laughs> Beni ayda bir sinemaya götürme. Mars'ta bir sinemaya götür. <laughs> Allah'ım ya. Bağırsakta yaşayan tenya kurtları bağırsakta, bağırsakta yaşarlar, bağırmasakta yaşarlar. Yarasa yaralı bir hayvandır. Yaralı bir hayvan olmasaydı yaramasa derlerdi. Son bir tane kaldı. Türkiye'de en eski şehir Eskişehir. <laughs> Evet arkadaşlar, videolarım bu kadardı. Gülmemeye çalışın. Eğer gülerseniz de ceza falan yapın. Siz de gülmemeye challenge falan yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.